بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. Rabbimiz bizi doğruya ilettikten sonra kalplerimizi eğritme ve katından bize rahmet bağışla. Gerçekten bağışı en çok olan sensin sen. Rabbimiz varlığında şüphe bulunmayan bir günde insanları mutlaka sen toplayacaksın. Gerçekten de Allah vaadinden dönmez. Ali İmran suresi ayet 8.